Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neydi lan ismi? <laughs> Bir dakika. Bugün arkadaşlar Modern Warships diye bir oyun oynayacağız. Az önce ismini unuttum. Aslında ben bu oyunu oynuyorum arkadaşlar. Şimdi daha yeni çekiyorum. Neydi? Şöyle bayağı bir benim altın 5 mi o kadar gemi aldım. Zaten şu beleş veriyordu oyun. Beleş değil aslında, 100. Yani 100 bin dolar. Şöyle arkadaşlar. Bu da ama iyi gemi yine. Sonra şu değil. Bu değil. Şunu aldım arkadaşlar. Sonra bunu aldım. Zaten şu an bendeki bu. Bunu aldım. Bu da bayağı iyi gemi. Şöyle. Şunun altı görüntü olarak şeyi var. Şurası önde nedense bilmiyorum. Sonra benim en kötü olan. Hayır yani görünüş olarak mükemmel ama dayanıklılık yanda bir dakika göstereyim. Şurada 29.000 gücü var. Benim en sevdiğim değil, en dayanıklı. 150.000 gücü var arkadaşlar onun. Ama ben bunu çok fazla tercih etmiyorum. Neden? Çünkü şöyle. Ben daha fazla az önce gösterdiğim mesela şunu tercih ediyorum. Neden? Hem bunun helikopteri var. Helikopterle gidebiliyorsunuz. Hem de gücü yani gücü bunlara göre en fazla olan değilmiş. Ulan bunda helikopteri varmış. Aa bu 56.000. Aa dur bunu oynayalım o zaman. <laughs> Bunu bilmiyorum. Bunu daha yeni öğrendim. Tamam, bununla savaşa girelim arkadaşlar. Taş tepeler. Ben size bir taktik vereyim arkadaşlar. Buradaki sadece işte 7'ye geçtiği zaman 7'den önce asla başlamıyor. Ben genellikle şunu tercih ediyorum arkadaşlar. İlk baştan helikopterle gideceksiniz abi. Helikopterle gidin ilk baştan, bir bakın oraya. Neredeler falan diye. Burada şimdi atılıyormuş yani. Bir tane harcamıyor. Bir onlara bir hasar verin bununla gidip. Onların zaten onlar çok fazla hasar veremiyorlar. Bunu oğlum bu daha iyiymiş lan bu gemi. Bu helikopter. Diğer helikopterin 300 gücü vardı. Bunun 350, bak daha yeni fark ediyorum ben. Neden böyle oldu? Şöyle gidelim. Heh, evet göründüler. Aslında görünmediler, şeyde göründüler. Tam benim baktığım tarafta bir tane var. Onlar da bana doğru geliyorlar. Evet dur. Kaç lazım? 2.7 yapalım. Bas.
Neyse dur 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 bir dakika, ben hemen geri gideyim. Yere çarpınca bu arada helikopter patlıyor. Hasar verdim. Gidebiliriz. Şunlardan da yollayalım. Tamam. Bir yere çarpmamamız lazım yoksa helikopter Allah'ına kavuşur. Şöyle biz kendi gemimizin oraya gideceğiz. Kendi gemimiz de bayağı geride kaldı bu arada. Neyse bundan sonra artık kendi gemimize geçebiliriz. Bu arada ben kendi gemimize nasıl geçeceğimizi onu hala bilmiyorum. O yüzden hemen alttan şöyle tuşuna tıklayınca direkt geçiyor zaten. Evet. Aa, tam buldum lan. Güzel. O zaman bunlardan yola çıkalım artık. Helikopterimiz de geliyor. Bu arada ikiden fazla gidemiyoruz. Bunun hızı çok kötü ama benim gösterdiğim en kötü olanın hızı mükemmel. 24'e kadar çıkıyor. Bak bu 14'te gidiyor. Helikopter gel. Dur bakayım bir dakika. Lan hayır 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 dur. Helikopter de bizim hep üstümüzde uçuyor. Bizi koruyor. Biz ona da geçebiliyoruz. Bundan da geçebiliyoruz. Biz bir gidelim onları geçelim. Ha oğlum ne oluyor ya? Aa bak bizi o hasar veriyor, çok güzel. Dur. Helikopterimizin canı güzel. Bunun ama bu geminin kötü bir özelliği var. Sadece füze atabilir. Direkt taramalı bir şey yok. Ha var ama o sadece helikopterlere işliyor. Diğer gemilere fırlatmıyor yani. Ha o da nadiren fırlatıyor. Hadi belki de tam fırlatıyor. Ben de daha yeni kullanıyorum. Bizimkilere yetiştik. Yan tarafta var. Of bizimki fena tarıyor. Sapladım. Ot. Çok güzel de çarpacağız çarpacağız çarpacağız. Bir tanesi battı. Bu arada biz birlikte gidelim. Ha arkadaymış tamam. Kardeşim bana doğru gelme. Bu arada o gemiden bende de var. Ben oraya çarpmayacağım.
Vurdular, vuruyorlar. Nereden? Yolla füzeleri. Helikoptere geç. Tara. Dur, taramadan. Tara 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 tara. Yandan da benim geminin canını takip ediyorum. Hı, haddini almıştır diye tahmin ediyorum. Ha bak attı. Yolla. Bu arada biz böyle bilmiyoruz. Oo. Dur lan. Biz direkt böyle dönek. Kaçtı mı onlar? Kaçarlar. Bizimkiler şimdi nerede? Oğlum bizimkiler arkada. Neyse ben kendim giderim. Helikopterimiz de var. Sıkıntı yok ondan dolayı. İkide mi gitsem ya? Yok evet ikide gideyim ben. Daha da hızlanırım. Aha. İki tane mi? İkide git. İkide git. İkide gitmem lazım. Yolla yolla yolla. Tamiri başla. Dur lan dur. Çarpacağım. Lan ne oluyor? Yolla. Abi çok fena canım gidiyor. Dur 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 dur. Arkadan. Nereden? Çok yakından geçtik. Hadi öldür ama. Allah'ım. Yolla. Oradan da mı geliyor? Oha. Ah. Hop. Benim acil şöyle kır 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 kır. Güzel. Benim burada bulmam lazım. Gir şu helikoptere. Helikopter şimdi. Helikopterle hepinizi hatta şunu gönder. Bunlardan gönder bir sürü. Oo! Yürü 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 yürü. Arkaya geç git. Tamam, tam burada bir kalsak güzel.
Bize vuran değil mi? Aynen. Hadi. Bizim gemi sağlam. Ulan sen benim gemiyi patlatmak yerine ne yaptın lan? Hayırdır kardeş? Geber. Bizim gemi full sağlam oldu. Bu arada şunları da alalım. Bitti bu. Şunu yenileyebiliyor muyuz? Hayır. Ya oğlum hadi ya. Bizim gemi burada. Bunlar artık savaşacağız. Bizimkiler neden şurada? Benim helikopter de geliyor. Patlama. Patlama. Patlama helikopter. Güzelsin. Harikasın. Ne oluyor lan? Hayır. Lan çıkınca ne oluyor lan? Ben yine anlamadım. Evet, helikopterciğimiz de geliyor. Çarpmadığım iyi ki çarpmamış. Çarpsaydı biterdik. Hadi oğlum ya. Tamam, biz şöyle şu tarafa doğru gidelim. Allah'ım beraber, Allah'ım ya, beraber bitti. Neyse tamam, sıkıntı yok. Kaç paramız geldi bize? Bayağı para gelmesi lazım bence. 400.000. Başka bir şey alabiliyor muyuz?
Bu kaç? 150 bin. Bu güzele benziyor. Ben bu ikisini alıyorum o zaman. Bunu aldım. Seni de alıyorum. Sıradaki o zaman bütün gemileri aldık. Şimdi şu ikisini deneyelim. Bu neymiş? Bu da güzel gemi ha. Oğlum seçmemişim. Ha yok, seçmişim. Aynen aynen seçmişim. Tamam. Savaşa. Kayıp şehir. Aa, en sevdiğim. En sevdiğim harita. Harita çok güzel değil mi ya? Kayıp şehir. Aa evet, bak benim istediğim şey. Buna 23 tane var. Ulan abi. Neyse biz şimdi şuna gidelim. Hatta 2 ile gidelim biz. 10, 11, 12. 12 ile gidiyormuş. Bu da bayağı yavaş. Bir de ben size en güçsüzünü göstereceğim. Aha. Dur bakayım. Arkada ya. Büyük. Aha. Şöyle göstereyim. Bana sıkıyorlar. Vuramadı ki. Bana geliyorlar. Oo. Oo. Dur. Bas. Hatta dur. Şundan. Oha ya.
Bak giderken bu da çarparsa yeter artık diyeceğim yani. Oo, bayağı iyi vuruyor. Kesin çarptı. Çarpmadı. Çok güzel. Evet. Nasıl atlayabilir misin artık? Yok oğlum, yapmıyor ya. Neyse ben de şuradakine yaparım. Bu helikopterden mi geliyor? Bas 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 bas. Bas. Tamiri başlat. Şimdi helikopteri çıkartalım. Hayır hayır hayır. Biz bundayız. Biz niye helikopter çıkarmadık ki? Böyle gittik. Biz her türlü gittik. Aç şunu aç. Geri git. Burada dur. Tamir edebilir miyiz artık? Gitti mi o? Öldü mü? Evet.
Geberdi. Ben konuşmayı unuttum ya. Geber. O kadar odaklanmışım ki konuşmayı unuttum lan. Lan ne yapıyorsun? Geber lan. Ulan bir dakika. Aa, bir tek biz kaldık. Hayır. Herkes bize dalacak. Geberdi. Son iki kişi. Bunlar da şu taraflarda. Bir yerde ben açılacağım birazcık. Allah kahretsin. Böyle iş. Şimdi ben böyle güvendeyim. Dur lan çarpma. Son anda kurtarmış lan. Yandan geminin halinde bakıyorum. Gemiye vuruyorlar mı bu arada? Gemiye zarar verdikleri anda gemiye döneceğim. Oo, gemi gidiyor, gemi gidiyor. Başlat, başlat, başlat. Ben bunları öldürürüm oğlum. Ben bunları yenerim. Lazer kullan.
Bitti. Şimdi son kaldı. O da oradaki. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben yani bu maçı kazanırsam videoyu bitiririm bu arada. Yani bu arada şeye çarptım büyük ihtimalle yani. Oğlum gemi çok güçlü, çok güçlü abi ve oradan yollama. Çarpmadı lan. Ben bunu bitireceğim. Hayır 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 hayır. Dur dur. Dur, ben bunu yenemem. Ama arkadaşlar 4 kişi kalmıştı. Dördünü de 4 ve 1 yaptık lan. Böyle bir şey olamaz. Ara sıra konuşmayı unuttum. Onun için özür dilerim. Böyle bir şey olamaz lan. Harbi diyorum bak. Arkadaşlar görüşürüz. Bugünlük de bu kadardı. Sevdiyseniz aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.